Yeni bir çocuk aldım işe ortak. Böyle kavruk, sempatik, aynı zamanda atletik. İçine sokasın gelir. Bir değişik namussuz.
Allah Allah. Ay Fidan çekil şuradan ya. Merak ettim, geçmem lazım.
Geçiş yasak.
Allah Allah.
Kızım, eniştene iki çift laf söyleyip gideceğim.
Ya eniştemin talimatı var diyorum sana ya. Buradan söyle.
Yani şimdi ben bağırayım ha!
Abi zaten bağırıyorsun ya. Zaten bağırıyorsun.
Eyvah eyvah. Yandık ya. Kayınpeder yumurtlamış herhalde. Baksana karışmış ortalık.
Ama ben ne yapayım? Yok yasak dedi. Ay hayır hayır yasak.
Allah Allah.
Baba ne yaptın sen ya?
Ben ne yaptım? Ben bir şey yapmadım. Bunda bana fırsat mı kalıyor?
Ne oluyor Feryal anne?
Ay yok bir şey canım. Ya Canan Damla'nın aldatıldığını bilmiyordu ya. Onu öğrendi. Az bir şey şoka girdi. Bir şey yok yani.
Ne?
Ne?
Teyze dur. Anne.
Çekil bir dakika teyze.
Anne.
Anne. Anne iyi misin? Ay başıma hiç böyle bir şey gelmemişti çocuklar.
Tansiyonunu ölçüyorum Canan ablacığım, sakin ol.
Annem sık dişini tamam mı?
Ya hayır ya, sıkma dişini anne. Bırak ne olur rahatla, böyle derin nefes al tamam mı? Sıkma dişini. Doğru.
Allah Allah kızım, sık dişini derken dirayetli ol manasında diyorum herhalde. Ne diyor ya bu?
Ya ikiniz de saçmalamayın annenizin şu haline bak. Ne kaç?
Ay on beşe on yüksek.
Çok mu?
On beş Çok.
çok, çok değil mi? Çok o ya.
Bir doktora mı gitsen acaba Canan ablacığım?
On beşe on bu haberi az bile. Rasim beni eve götür hemen.
Günay. Dil altı koyalım.
Tamam.
Dil altı iner o zaman. Var mı dil altı? Koy dil altını. Sana bir şey olursa hepimiz biz perişan oluruz Canan, topla kendini.
Bana hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Ben bu işi çözeceğim. Beni seven arkamdan gelsin.
Anne. Anne.
Anne. Ferdi.
Anne.
Ferdi oğlum sen kal.
Olur mu baba ya? Beni seven arkamdan gelsin dedi. Ben şimdi nasıl duracağım dükkanda?
Ama evladım babasını seven de dükkanda kalır.
Hı.
Hadi evladım sen dükkanda kal.
Oh! Nasıl kilitledi ya beni yine?
Sen niye gitmedin teyze? Beni seven arkamdan gelsin dedi. Hiç mi sevmiyorsun ya ablanı?
Seviyorum. Eniştem dedi ki git o Ferdi'ye göz kulak ol dedi.
Ha. Ya şimdi bırak babamı da. Benim kayınpeder ne yaptı? Niye gelmiş o? Bir şey dedi mi? Ne dedi?
Adam geldi tam konuşacak. Böyle o ağzındaki baklayı çıkaracak. Karın ağrısı neymiş biz öğreneceğiz. O sırada o Feryal geldi. Ortalığı karıştırdı.
Oh, ah, ah.
Bu Sina ne yapmış biliyor musun bu Sina?
Ne yapmış?
Bu Sina Damla'yı aldatmış. Bu kuzu o yüzden kaçmış nikahtan ya.
Ne diyorsun ya? Vallahi ama. Hiç haberim yoktu biliyor musun? Şu an öğrendim. Terbiyesize bak sen ya. Allah Allah. Çok üzüldüm Damlama ben.
Tamam. Üzüldük üzüldük bitti ama şu an üzülme vakti değil. Ne yapmamız lazım? Benim Damla'yı aramam lazım. Ablamlar fişek gibi çıktı buradan. Şu Damla'yı arayayım, haber vereyim, ayağını denk alsın yoksa haşlanacak o evde.